Hakimiyet Haber Merkezi mahallelerin sorunlarını dile getirmeye devam ediyor. Bugün depremde ağır hasar alan ve büyük bir yıkıma uğrayan Nailbey Mahallesi'ndeyiz. Mahallemizin muhtarı bize mahallenin sorunlarını anlatacak.
Öncelikle hoş geldiniz. Mahallemizin e, genel olarak tek bir sorunu var. O da kentsel dönüşüm. Elazığ depremi, arkasından e, Maraş depreminden sonra büyük yıkımlar oldu. Ve yıkılan binalarımız e, gittikten sonra, yıkıldıktan sonra yapılmadı, yapım yok. O yüzden mahallemizde tek sorun e, kentsel dönüşüm ve bir an önce bu mahallelerin yapılması, e, sokaklarımızın yapılması şart yani. E, ve Elazığ, Nailbey mahallemiz Elazığ'da tam gözde bir yer. Elazığ'ın e, kalbi diyelim. Yani bugün e, Nailbey Mahallesi esnaf konumundan da olarak yani esnafın en büyük olduğu yer. Bugün e, mahallemizin dediğim gibi en sıkıntılı olduğu yeri kent, kentsel dönüşüm. Yani evlerimiz e, çok kötü bir durumda. Ortalama baktığınız zaman e, kırk beş elli yaşlarında binalarımızın yaşı. O yüzden buranın bir an önce kentsel dönüşüme girip e, yapılması lazım. Yani devletimizin buraya bir destek vermesi lazım. E, yani yarısı bizden kampanyası ya da faizsiz kredi gibi e, seçeneklerle en azından mahallemiz düzelir. E, eski düzenine kavuşmuş olur. E, bu arada da ben yine bizim Elazığ Belediyesi Başkanımıza e, teşekkür ediyorum. Sadece burada bir ada içerisinde, yani sekiz ada içerisinde iki sokak arasında bir e, kentsel dönüşüm için proje başlattı. Seçimden önceki verdiği bir projeydi. Orada e, şu anda bir mahallemizde ofis açtık. Kentsel dönüşüm ofisi. Şu anda faaliyet gösteriyor. Orada bilgi alıyorlar. Millet, halk gelen geçen oradaki bilgilerini alıyorlar. E, biz burada talep topluyoruz. Talebin sonucuna göre inşallah e, yakın bir süre içerisinde de e, başvur, başvurularını yaptıktan sonra da inşallah çalışmalar başlayacak. Bu yüzden de başkanımıza buradan teşekkür ediyorum. Öncelikle böyle bir adım attığı için bize. Ve e, bundan sonraki diğer sokaklarımız için de kentsel dönüşüm olması şart. Dediğim gibi ya yarısı bizden kampanyası ya da faizsiz kredi. En azından bu sokaklarımızı e, yeniden eski haline getirmemiz lazım. Yoksa sokaklarımız çok kötü bir vaziyette, binalarımız yaşlı artık, vatandaş korkuyor. E, oturacak gibi bazı binalarımız oturacak derecede değil. Yani tamam sonuçta hasarsız görünüyor ama yaşını doldurmuş yani. Normalde şu anda hani çimento ömrünü bile doldurmuş diyeyim. Ortalama elli beş altmış senelik evlerimiz ve bu yüzden e, mahalle sakinlerimiz de artık daha eski insanlar oturmuyor.
Eski olduğu için daha farklı yerlere e, göç ediyorlar. Ama bu şekilde mahallemiz eğer tekrardan eski bir düzenine kavuşursa e, diğer insanlar da dönüş yapacak yani mahallelerine. Bu yüzden e, kentsel dönüşüm olmasını istiyoruz mahallemizde. Bir an önce yapılmasını istiyoruz. Binalara kavuşalım, yenilik olsun, yeni binalarımız olsun, sosyal tesislerimiz olsun, parklarımız olsun. Çünkü bu durumda Nailbey Mahallesi'nde herhangi bir parkımız, tesisimiz, hiçbir şeyimiz yok. E, çocuklar oynayamıyorlar. E, işte yaşlılarımız olsun, bayanlarımız olsun oturacak bir alanları yok. O yüzden bir an önce dönüşüm sağlanması lazım. Ve Nailbey Mahallesi Elazığ'ın en gözde bir mahallesi. Elazığ'ın kalbi diyorum tekrardan. Çünkü esnafın var olduğu bir yer ve Gazi Caddesi'ne kadar bize ait olan bir yer. O yüzden Gazi Caddesi, Vali Fahri Bey Caddesi olan bir yerdeyiz. Bugün şeyimize, ilimize gelen yabancılardan önce girenler merkez olarak Nailbey'e giriyorlar. Nerede sorsanız Gazi Caddesi deseniz Nailbey'e bağlı, Nailbey diyeceksiniz. O yüzden yenilenmesi için, buranın tekrardan bir eski haline gelmesi için, yani böyle bir vizyon, bir mahalle olması için yenilenmesi lazım.
Peki muhtarım, şimdi e, kentsel dönüşüm belediye öncülüğünde bir çalışma başlatıldı.
Evet.
Kentsel dönüşümün dışında bazı mahallelerde asayiş sorunu gündeme geldi. Özellikle Suriyeliler açısından. Nailbey'de durum ne asayiş olarak?
Asayiş olarak Nailbey'de daha önce eksikti diyelim ama son zamanlarda biraz daha toparlandı ama Suriyelilerimiz çok.
Hı hı.
Yani Suriyeliler sayısı aşırı bir derecede fazla. Bunu aslında biz dile de getirdik emniyete de. Yani en azından mahalle mahalle bir sayı verilmesi lazım. yüzde onluk bir dilim olarak o zaman daha iyi olur. Hani en azından ortam belli olur, kimin ne olduğu belli olur. Şu anda kayıtsız insan sayısı çok. Hani Suriyeli Nailbey'e gelmiş oturuyor ama kaydı yok. Hani bir evde on beş kişi, yirmi kişi birden yaşıyorlar. E, bu yüzden de asayiş oranda da sıkıntı oluyor. Yani emniyet de bazı zaman e, başa çıkamıyor. E, bunların için de yani Suriyelilerin bir an önce sayı olarak mahalle mahalle dağıtılmasını, yani bir yüzde oranlık olarak verilmesi lazım yani.
Bunun dışında bir sıkıntı yok.
Bunun dışında başka bir sıkıntımız yok. Zaten bir altyapı çalışması olacak. Onda zaten belediye başkanımız önümüzdeki sene girecek. O yüzden e, mahallemizde herhangi başka bir sıkıntı yok. Altyapımız da yapıldıktan sonra, eğer ki binalarımız da yenilendikten sonra mahallemiz eskisi gibi eski düzenine kavuşacak yani.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ettim, sağ olun.